Lastik çeşitlerinin çok olduğunu söylemiştik hanımlar. Bunların temel bir diğer çeşidi de, bir diğer tekniği de iki artı iki, iki düz, iki ters lastik tekniğidir. iki düz, iki ters lastik tekniği de birçok örgülerde yine diğer lastik gibi eteklerinde, kol ağızlarında, ön patlarında, yakalarda ya da kazağın ya da hırkanın tümünde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir teknik. Şişleriniz ve ipliğiniz hazır. O halde birlikte başlayabiliriz. Burada iki tane ilmeğimi yan yana iki tane ilmeğimi düz örüyorum. İpliği kendime çeviriyorum. Bu kez iki tane ilmeğimi ters örgü ile örüyorum. İpliğimi arkaya çevirdim. Tekrar iki tane ilmeğimi düz örüyorum. İpliği tekrar kendime çeviriyorum ve bu kez ters örüyorum. Gördüğünüz gibi iki tane ilmeğimi düz örerken hemen yanındaki iki ilmeğim için ipliği kendime çeviriyorum ve ters örüyorum. Örgümün arka sırasında yine ilmekleri gördüğüm şekliyle örüyorum. Yani düz ilmekleri düz, ters ilmekleri ters örüyorum. Örgümün arka sırasına geldiğimde birlikte bu uygulamayı yapacağız. Birinci sıramızı bitirdik. Bakınız, iki düz ördük, iki ters ördük, iki düz ördük, iki ters ördük. Örgümün arkasını çeviriyorum ve burada önce ön sırada iki düz olarak ördüğüm ilmek örgünün arkasında iki ters olarak karşıma çıkar. Dolayısıyla gördüğüm şekliyle örgüyü örüyorum. Yani iki tane ters ilmek örüyorum. İpliğimi dışarıya çeviriyorum. Bakın burada da iki tane düz ilmek görüyorum. İki tane düz ilmek örüyorum.
İpliği kendime çeviriyorum. Hemen yanındaki iki ters ilmeği örüyorum. Lastik teknikleri yer değiştirerek, bazen üç düz araya bir ters ilmek koyarak, bazen beş ters araya iki düz ilmek koyarak çeşitlendirilebilir. Dolayısıyla da tek tip olan bu teknik sayıların değişimiyle çeşitlilik kazanmış olur. Ama temel olarak lastikte eğer düz örgü örüyorsam hemen yanındaki ilmek ters örgüyle örülecek demektir. iki artı iki lastik hemen yanındaki iki ters ilmekle birbirini takip ederek devam eder. Lastik örgülerde örnek parçamızda da gördüğünüz gibi bir darlık söz konusu. Ama asıl örneğin eni bakın bu kadar geniş. Zaten lastik özelliği olması sebebiyle örüldüğü zaman bu darlık ortaya çıkmaktadır. iki artı iki lastik örgü ile bu teknikle biraz önce de söylediğim gibi örgülerimizin etek kısımlarını yapabiliriz. Kenar patlarını yapabiliriz. Kol kenarlarını yapabiliriz ve yaka kenarlarını yapabiliriz. Bu örnekte gördüğünüz gibi lastik örgüyle düz örgüyü kombine ederek çok şık bir bluz oluşturmuş vaziyetteyiz. Hanımlar, lastik örgüyle tüm sevdiklerinize güzel örgüler öreceksiniz. Son derece basit, bir o kadar da şık örgüler olacak.
Nako sevgiyle.